İşçiyle mühendis ayırmak çok kolay olmadı benim için ilk bakışta. Dedim hangisi mühendis bu arkadaşların? <laughs> Sonra arkadaşla tanıştırdılar beni. Üzerinde e, günlük iş elbise, yani tulum diyebiliriz.
Tulumu.
Altında kot pantolonu, e, kulağının arkasına kalemini koymuş, elinde eskizler geldi. E, işte ta- takdim ettiler falan. Ya dedi ben dedi işte şey üzerinde çalışıyordum. Projenin eskizleri üzerinde çalışıyordum falan. Yani normal şartlar altında siz onu bir tekniker de sanabilirsiniz. Orada bir işçi de sanabilirsiniz. Ama mühendis böyledir. Yani bizatihi makinenin parçalarına bakar, eline alır, çizer. Yani mühendislik biraz böyledir. Yani uzaktan mühendislik yapılır mı? Yapılır. Bilgisayar mühendisliği olabilir. Evden. Hatta bugün yemekte konuşuyoruz arkadaşlarla. Öyle dediler. Yani bizim okula gelmemize de gerek yok. Burada bilgi işlemle ilgili işleri yapmak için. Niye? Çünkü uzaktan bağlanarak bu işleri yapabiliyorsunuz ama bütün mühendislikler böyle değildir. Yani ve genel olarak mühendisliklerin yüzde doksan beşi e, arazide çalışmayı gerektirir ki ben çok hiç unutmuyorum. E, ben de bir hatıra olarak kaldı. Endüstri Mühendisliği bölümünde bir bayan öğrencimiz e, bölümü de dereceyle bitirmişti. E, meslek kariyerine tabii çok heyecanla falan atıldıktan sonra bir gün ağlayarak geldiğini hatırlıyorum. Ya hocam e, sektör çok acımasız yani çok zorlanıyoruz. Çünkü gidiyorsunuz bir bayan endüstri mühendisi e, yani işte şef var, ustabaşı var, şu var, bu var. Hiçbirisi sizi hem gençsiniz hem bayansınız ciddiye almıyorlar. Ben bir anket çalışması yapıp performansla ilgili değerlendirmeler yapmak istiyordum. Firmanın performansını artırmak için. Beni dinlemediler falan. Böyle ciddi sıkıntı yaşamış çocukcağız. Tabii o zaman artık genç mühendis olmuştu. Yani ona ben e, bunları biz bunları eğitim hayatında öğrencilerimize söylüyoruz. E, birazcık bu iş böyledir. Yani mühendisin biraz işin içine girmesi gerekir. İyi bir mühendis olması için. Araziye çıkması gerekir. Arazi çalışması yapması gerekir. Yerine göre ve özür dilerim evinden uzak olması gerekir. Gidip mesela bir inşaat mühendisi oldunuz, ne yapacaksınız? Şantiye şefisiniz. Bazen günlerce şantiyede yatıp kalkmanız gerekir. Ya da denize, tabii yani evet.
Hele şehrin dışındaysa, gurbetteyseniz.
Yani bunun gibi örnekler var. Bunlar tabii mesleğin de zorlukları. Fakat şunu da unutmayalım. Yani e, Türkiye'de herkes mezun olduğu meslek dalını maalesef yapmıyor, yapamıyor. Yani bunun iyi yeri de var, kötü. Mesela bizim öğrencilerimizden de ben biliyorum. Öğrencilerimizin bir kısmı mezun oluyor ve hemen bir işin başına geçiyor. Yani mesleğiyle ilgili mesela çevre mühendisliğinden mezun oluyor ama çevre mühendisliğiyle ilgili işler yapmıyor. Bir bakıyorsunuz bir firmanın genel müdür yardımcısı oluyor. Ya da bir yerde bir müdürlük yapıyor. Ya da bir yerde bir personel müdürlüğü yapıyor. E, çünkü o, o kabiliyetleri mühendislik eğitiminde alıyor. Yani mühendislik eğitiminin bir özü var zaten. İlk iki sene müfredatını sizi bu insana, bu öğrencilere genel bir konsept veriyorsunuz. Yani o iş yapabilme kabiliyetini kazandırıyorsunuz. Ondan sonra branş eğitimleri veriyorsunuz. Bu da unutulmamalı. Yani aslında mühendisler, ben çok rahat söylüyorum, iyi bir mühendislik eğitimi almış bir insan aç kalmaz. Çok güzel bir iş yapabilir, işini kurabilir. Bu kabiliyetleri kazanıyor. Ama eğer mesleğiyle ilgili bir iş yapması da gerekiyorsa mutlaka araziye inmesi lazım. Sektöre girmesi lazım. Yani makine, hep söyler, yani makine mühendisi bir insanın makine parçasına dokunmadan, icabında o makine parçaları yağın içine düşer, elinizle o yağın, yağın içinden o parçayı almadan, Baretinizi giyip, değil mi? E, inşaat sahasına girmeden e, yani mühendislik yapamazsınız. Yani klasik mühendislikler böyle olmaz zaten.
Yani bir öğrencinin belki de okurken bu süreci tatması gerekiyor. Yani sanayi işbirliğini yapacağı projeleri, sektörü görmesi, okurken aslında bunu bir anlamda çözmesi gerekmiyor mu? Yani mezun olduktan sonra birçok gerçekle karşılaşıp geriye durmasındansa, yani tabiri caizse yol yakınken stratejilerini ve planlamalarını ona göre yapması gerekiyor.
Evet.
Belki bir, bu anlamda hiç gitmeden. Mesela biz genellikle öğrencilere meslek tercihlerinde özellikle sona bırakmamalarını, mesela şimdi zaman müsait. Ben mesela diyelim ki makine mühendisi olacağım. Gidip bir makine mühendisine dokunmam, makine mühendisinin sektördeki yerini görmem ya da bir inşaat mühendisiyle oturup konuşmam.
Evet.
Ne yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, gelir düzeyin ne, sosyal hayattaki prestijin ne, insanların sana bakışı nasıl, senin mesleğe bakışın nasıl? Ama burada da rehberi seçerken de çok ciddi dikkatli olmak lazım. Yani o meslekte o mesleği yapmak isteyenle konuşmak lazım ki doğru sağlıklı veriler alınsın. Yoksa zaten yapmak istemiyor, zaten yapmıyor ki negatif bir transfer yaparsa, yani örnekleri çok da sağlıklı olmaz. Biz onun için öğrencilerin bu süreçte gerçekten mühendislerle, yapmak istediği meslekte severek uğraşan insanlarla bir araya gelmelerini öneriyoruz. Buna ne dersiniz bilmiyorum.
Evet. E, yani bu çok önemli. Tabii eğitim, teknik eğitim özellikle e, tek bir ayağı yoktur. Yani tek üniversitede olan bir iş değildir. Teknik eğitimin e, bir ayağı da mutlaka onların gerçek hayatta, yani sektörde yapacağı işi öğrenmesiyle ilgilidir. Bunu yapabilmek için tabii e, Türkiye'de bu böyle. Bütün mühendislik fakültelerinde, mühendislik bölümlerinde bir e, e, staj eğitimi dediğimiz yaz stajları şeklinde yaptırılan eğitimler var. Bugün bazı üniversiteler e, yeni modelleri adapte etmeye çalışmıyor, çalışıyorlar, uygulamaya çalışıyorlar. Mesela yıl eğitim hayatı boyunca üç yüz altmış beş gün e, staj yapma mecburiyeti getirenler var. E, bizdeki cari uygulama e, eğitim hayatı boyunca altmış tam gün, müstakil gün staj yapma mecburiyeti var bizde. Ya genellikle de bu şekilde, yani ikinci sınıfın sonunda ve üçüncü sınıfın sonunda mecburi staj yapmasını biz öğrencilerimizden istiyoruz ki teknik eğitim staj olmadan olmaz. Buna da staj diyoruz. Esas itibariyle burada asıl amacımız ve beklentimiz öğrenciye kazandırmak istediğimiz kabiliyette öğrencinin sektöre mezun olmadan önce girmesi ve oradaki tecrübeleri, yani öğrenim hayatında aldığı öğren, teorik bilgileri pratikte nasıl uygulanıyor onları görebilmesidir. Bu çok önemlidir. Ee, yani şimdi ben bunu öğrencilerime de staj komisyon başkanlığı yaptığım dönemlerde de anlattım öğrencilerime, herkese anlatıyorum. Ee, maalesef Türkiye'de e, naylon staj kavramı var.
Evet.
Yani bunlar ilginç şeyler.
Stajcık diyoruz.
Yani stajcıklar var, naylon staj var.
Evet.
Ee, yani bunlar nasıl kavramlar bilmiyorum. Bir, yani mühendis olmayı ideal edinmiş bir insan bunu, buna, bu yola girmez tabii. Bunlarla uğraşmaz. Burada nasıl gitmek istediğim nokta şu.
İyi bir mühendislik eğitimi almış, ciddi çalışmış, gayret vermiş bir öğrenci mutlaka o işte başarılı, başarılı olur.
Yani stajında iş teklifi alan ve alınan staj stajdır bence.
Evet ve bu şekilde de örnekler çok fazla. Yani bizim öğrencilerimizde de var. Hatta iş işverenlerden bugün benim listemde ajamdan da ajamdan da böyle isimler var. Diyorlar ki stajyer olarak gönderin. Bu öğrenciyi biz ileride işe de alırız beğenirsek.
İstihdam garantisi. Evet.
Tabii ki yani bu, bu çok, çok pratik bir mantığı da var bunun. Yani e, şimdi öğrencinin sektöre girmesi lazım. Sektörü görmesi lazım. Ne, ne oluyor, ne bitiyor. Tabii ki eğitimi, aldığı eğitim seviyesi bazen bazı teknik şeyleri ya- yapmak için, işlemleri yapmak için yeterli olmayabilir. Zaten amaç da bu değil. Amaç onun sektörü görmesidir. O, o, onun tadına bakması, orada bizatihi çalışmasıdır. Bu çok önemli. Tabii bir de e, olayın öbür tarafı var. Eğitimin bir parçası da diğer bir ayağı da e, laboratuvar çalışmalarıdır. Yani üniversite içerisinde yapılan uygulamalardır.
Onu ayrı bir soru olarak soracağım ben de.
Ha, ona geleceğiz büyük ihtimalle. Evet. Büyük ihtimalle onunla ilgili de soracaksınızdır.
E, Faruk,
Evet.
Ek olarak ben şunu da merak ediyorum. Şimdi üniversitelerde yani örneğin çevre mühendisi olarak giriyor fakat e, şu fırsatı da veriyorlar. Yani kabiliyet meselesi bakımından. Benim e, maden belki de elektrik elektroniğe meylim daha fazla. Yani oradan diğer bölüme geçebilme veya ikisini aynı anda yürütebilme.
Ha.
İşte e, yan dal programları.
yan dal, çift anadal programları, evet.
E, bu da e, zaten olması gereken bir durum yani. E, fırsatları değerlendirme adına.
Onu reklamdan, reklamlardan sonra işleyelim, az sonra diyelim.
Evet, bu önemli bir konu.
Evet, bu çok önemli bir konu.
Buna
Çift anadal, yan dal grafiklere devam edeceğiz reklamlardan sonra.
Evet.
Bir aradan sonra görüşmek üzere. Çaylarımız geldi, tekrar beraberiz. Umarım sizler de çay içiyorsunuz. Yemek yiyenlere de herhangi bir mahsur yok. Yiyebilirler diyoruz. Şimdi Faruk Bey hazırladığı istatistikleri, sayıları, sayılarla hangi üniversiteye, hangi bölüme, kaç netle girilir üzerinden sizlere yardımcı olmaya çalışacak. Ben yine hatırlatmaya çalışayım. otuz yetmiş yediye tüm operatörlerden bize ulaşabilirsiniz. Kariyer yazıp bir boşluk bırakıp soru, görüş önerilerinizi paylaşabilirsiniz. Biz tabii kitap hediyesi vermeye devam ediyoruz. Fem Anafen yayınlarından sizlere kitap hediyelerini, tabii adresleriniz bize ulaşırsa telefonla da size dönmeye çalışacağız diyoruz. Yine kariyer penceresi et mehtap nokta t v adresinden de bize ulaşabilirsiniz. Bu sefer tane tane oldu. Evet <laughs> Faruk Bey, buyurun.
E, tabii sadece kitap değil, şu anda denemeler de başladı.
Denemede başladık.
E, hazır denemelerimiz de var.
Göndereceğiz değil mi hocam?
E, tabii e, isteklilere duyurulur.
Tamam hocam inşallah. Tamam inşallah. Tamam inşallah hocam. Buyurun.
Şimdi e, ben birkaç tane farklı örnek sunmak istiyorum. Ondan sonra hocama da e, Merak ettiğim bir soru var. Onu da yönelteceğim. Bilgisayar mühendisliğine e, örneğin Boğaziçi'nden <laughs> başlayalım. Tabii e, en çok e, puan olan beş yüz kırk iki ile kapatmış bu sene. En son giren öğrencinin netleri şu şekilde. Bu öğrenci ortaöğretim başarı puanı seksen dört. E, fenden e, kırk sorunun hepsini doğru yapmış. Matematikten bir tane yanlış var. Yani otuz yedi yetmiş beş. E, sosyaldan yirmi altı tane, Türkçeden otuz yedi tane. Evet, e, matematikten e, elli soruda kırk üç yapmış. Geometrisinin hepsini doğru yapmış. Fizik, kimya, biyolojiden birer tane yanlışlıkları var. üç yüz bir tane doğrusu var. Tabii bu hedefi çok çok yüksek olan öğrenciler.
Yani geriye soru kalmış mı hocam?
Yani üç yüz yirmi sorudan üç yüz bir tanesini doğru yapmış.
üç yüz yirmi tane soru geriye bir şey kalmamış geriye.
Peki bir Kocaeli'ye bakalım. Kocaeli Mühendislik, e, bu da e, toplam üç yüz yirmi sorudan iki yüz otuz beş tane. Yani biraz daha netler makul bir net diye düşünüyorum ben. Başka bir mühendisliğe, mesela çevre mühendisliği, yine elimde Anadolu Üniversitesi'nin Eskişehir. E, buraya en son giren öğrencinin fenden kırk